Selam arkadaşlar.
Selam hepinize. Antalya'dan merhaba.
Antalya'dan. Boztepe'de.
Harikasınız, harikasınız. Seviyorum sizi. Ailem, güzel ailem. <laughs> Merhabalar, herkese selam olsun.
Veren var mı? Bana çok pişik varmış. Veren mi?
Nana yedi bu.
Çok pişik var bir tane.
Nerede şu tavuklar?
Çok pişik var bir tane. Vereyim mi diyorum. Şunu diyor.
Tavuklar nerede? Nereye koydu bunlar tavukları?
Pişmek mi oğlum Al o zaman.
Hey!
He?
Tavukları nereye koydu bunlar?
İlerin içindekine?
Annem nerede?
Burada.
Anne benim tavuğumu almış.
Tavuğun yeri farklı oluyor değil mi artık?
Tuzumuzu attınız mı bunlara?
Annem tavuklarda mı?
Tuz ekelediler mi diyor.
Ekelemedik şeye, tavuklara.
Niye?
Bilmiyorum, ekelemedik. Anneme bir bakalım, tavuklar var. Evet arkadaşlar, annem tavukları yemliyor. Onlara bir bakalım hep birlikte.
Bakıyorum çocuğum.
Annem tavuklara bakıyormuş.
Kapattım da iki tanesi yok.
Bir bakalım şöyle. Yok mu?
Benim de bunlar oyuncaklarım işte. Bunlarla oynaşıyorum.
Allah.
Sabah iniyorsun. Yemlerini veriyorsun, yemlerini yedilerini salıyorsun.
Oh, yumurtası oluyor mu anne bayağı?
Daha yumurtlamayla daha yumurtlar diyorlar.
Ne zamana yumurtlar?
20 taneydi bunlar. Öldü, 14 tane kaldı.
O küçücük cibilerde değil mi bu kışın ki?
Hı? Hı hı.
Yemlikler ne var? Ne güzel olmuş.
Hı hı, Mehmet çaktı onları.
Maşallah maşallah. Bayağı var. Horozu var mı içinde?
Var.
Kaç tane horozu var mı?
5 tane horoz var. Yarın büyüdü. Bunları keseceğiz, keseceğiz. Dolduracağız içini. Dolmasını yapacağız.
Hepsini bir mi kesip koyacaksın dolaba? Yok şöyle.
Siz geldiniz mi keseceğim. Gelmeden evvel dolduracağım.
<laughs> Annem daha horozu <laughs> büyütmeden kesip doldurmayı dedi.
<laughs> Büyüdü büyüdü kışın, kışın, kışın.
<laughs> Annem.
Kışın keseriz çok mu kışın?
Ay ay annem.
İçini nasıl dolduracağım?
Şöyle göstereyim.
Pirinçle. Bayramda doldurdum ya kızım, yemedin mi sen?
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada iki tane çok sevdiğim renk vardır.
Ama iki tanesi yok. Da geliyor daha.
Hele şu çok güzeldir. Onu çok severim.
Oradan bir geçti.
Kızım şuraya gidin de bak orada gazlar vardı.
Ha?
Gaz mı?
Gitti.
Nerede gazlar?
Gitti onlar babaanne gitti.
Nereye gitti? Oradan bakıyor bu.
Yiyen yok mu başka?
Vallahi bilmiyorum, bekliyorum işte.
Kesmeye gitti.
Zühre. Davetini yemiyor mu?
Daha gel. Şu.
He?
Anne halam götürecek.
Ha?
Halam götürecekmiş
Ne mide var vallahi.
Anne şunu alsana. Babaanne. Babaanne.
Ne istiyorsun lan? Tahta istiyormuş.
Ne kızım?
Nerede kapalı?
Varmış ya sen tabure orada. Babaanne.
Ne kızım?
Gel gel gel.
Şöyle. Anne gaz mı ördek mi bu?
Dur şey getireyim. Gaz gaz onlar.
Şöyle gazları var komşumuzun.
Gel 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 gel. Gel. Buradan kaçtılar hemen.
Bak gelmiyorlar, gelmiyorlar, orada bekliyorlar.
Gel. Gelirler gel. Gel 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 gel.
Gel bak nasıl geliyorlar.
Ne yapayım Olga?
Allah'ım köpekler de arkasında. <laughs>
He.
Gel.
Gel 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 gel.
Bak nasıl geliyorlar.
Gel. Ha kopar öndekileri. Yarın keserim ben onlardan tamam.
Allah Allah Allah.
<laughs>
Gel gel gel. Gel.
Getirdim gel.
Kuşu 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 ki.
Şu şımarık şey dedim gelmiş tepene. Bak şunu getir, şunu çek. Gel gel.
Onu çekeceğim koyunu.
Gel be koyun.
Arkadaşlar size şöyle bir köpek göstereceğim. Görünce bakın ne kadar kilolular. Hele şu resmen koyun.
<laughs>
Bakar mısınız? Şöyle göstereyim.
Yeva, Yeva.
Anne seni seviyor anne, o biliyor.
Seviyorlar, biliyorlar. Ama işte ben.
Bak.
Yeva.
Bunlar neydi be?
Ay yavrum senin gözlerin ne güzel.
<laughs>
Yeva иди сюда.
Kaç tane?
Bak şunuyla şu.
Çok şeyler ama.
Bir de şu. Bunlar üçünü seviyorlar.
Söz dinliyorlar.
Bunlar üçünün tombişleri. Bir de yukarıda var orada.
Bu da aynı yemek yiyor ama her zaman zayıf.
O maymunun teki. Şeyi orada ötekiler öbürleri iniyor değil mi?
O fiziğini koruyor. Bak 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 bak. Arada da kediye bak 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 bak. Yavruya.
Küçük mü? Evet.
Sen ne yapıyorsun bunların arasında?
Zühre, bir de küçükleri var. Bunları bir görsen organ orada.
Vallahi.
Ya böyle köpeklerde tülü var böyle görsen.
Koyun gibi olmuş maşallah. Senin gözün çok güzel. Bana öyle bakma, korkuyorum ben.
Hadi gel. Gel gel gel.
Bak gidiyorlar.
Gel gel gel.
Şu koyun gibi olanın yürüyüşüne bak anne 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 nasıl gidiyorlar anne. Ay hepsi nasıl gidiyor Olgan'ın arkasından.
Uçuyorlar bak.
Ay seviyorlar seviyorlar. <laughs> Ay nasıl gittiler.
<laughs> Bak onlar da gidiyor. Bizim yavruları siyah şöyle Zühre bak.
Babaanne.
Hı.
Ben geldim.
Ay nasıl gitti hepsi de.
Almış mı bak?
Anne.
Nasıl uçarak gittiler.
Zamana kadar vermiş. 25 dönümünü kendi ekmiş. Karpuzun. Dedi 6 tonla çarp karpuzu dedi 150 ton dedi. Çarp dedi 60 var.
Üstüm falan yapıyor.
90 milyar. Dedi 30'u masraf dedi 60 milyar para dedi. Sen kaç para alayım dedi camdan dedi. Hi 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 dedi. Bir de güldü dedi. Boyuna uğraş dur sen dedi. Evet. Neyse 60 milyar bu hemen kâr yapıyor, tamam mı?
Cebe girdi.
Ta yumruk gibi karpuzlar. Neyse bir gün bir duydum karpuz kırmızı örümcek götürmüş. Güneş de çarpmış.
Karpuzu 4,5 milyara vermiş. 8-10 milyar masraf cepten gitmiş. Ben de duydum, kahvede vardım yanına oturdum 52 oynaya. Ya sen dedim o nasıl ondan dediğinden fazla alabildin mi be dedim ben. Karpuzdan fiyattan dedim ben. Ya dur da Rıfat abi kafa karıştırma diye. 52 oynayız diye. Boş ver karpuzu diye. Lan dedim ben o zaman çarp çarpmıyordun çok basit dedim çarpması. Şimdi nasıl durum diye ben. Hiç tadı yok diye. Yenisini ekeceğim ben lan dedim. Ben ekmeyeyim dedim. Vallahi hiç ekme tavsiye etmem diye.
İşte öyle.
Şimdi
Yusuf'la iyi onlar çarparlar.
şimdi hesap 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 işi öyle de bak şimdi Neriman.
Şey var ya, Yusuf'un pamuğu <laughs>
Neriman. Şimdi ben ama ben öyle özel gibi basit adam şey değil, hesapçı adam değilim ben. Ben şimdi bak şimdi domateste öyle değil. Bakarsan bak bakarsan 70 bin liraya kadar alırsın şeyden.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Misafirlerimiz de vardı. İnsan umduğunu değil, bulduğunu yer demişler. Misafir de nasibiyle gelirmiş. Şöyle çayımızı da koyalım. Çay koyuyorum ben. Yemeğimizin üstüne çayımızı da içelim. Dışarıda bahçede içeceğiz çayımızı da. Şöyle 3,5 kaşık koysam yeterli olur herhalde. Kalabalığız biraz. Çay iyi güzel çıkıyor çayın rengi. Çayımızı da demleyelim arkadaşlar. Şöyle çaydanlığıma koyayım çayımı da. Şöyle. Evet arkadaşlar, çayımı koydum. Aşağı iniyorum. Çay içerken tekrar görüşürüz. Da kardeşimden olsun bugün.
Bak. Bak ekmek dilimle değil bak nasıl anlar bak.
Onun elinden içelim.
Hemen gitti ekmeği aldı bak.
Bak.
Sanki plastik bir şey kokuyor gibi yanıyor da şey atmış ama
Mehmet her şey attırıyor.
Bak şimdi bak bak.
içine çöp möp bir şey atmış.
Bak bak. Ekmeği dilimle içine ondan sonra alacak bak şimdi.
Bakalım çaylarımıza.
Bak. Hepsini doldur ekmek çorbanın içine. Bak şimdi.
Lokantaya gitmişler.
Hepsini attı. Bak ondan sonra bak ne yapıyor.
Abu başka şey. Çaylarımızı da içelim.
Gidecek misiniz?
Gideriz gari. Yolcu yolunda gerek. Neriman.
Bugün ilk defa geç gidiyorlar.
Bugün keyif yapalım dedik. Keyif bizde olsun.
İyi etmişsiniz. Bak bizle de görüşmek nasip.
Bugün analarını koyup gidemediler.
Evet.
Kaç kişiyiz biz ya? 3, 6.
Enişten gel, Ramazan gelmiyor mu?
Vallahi bilmiyorum. Küstü yattı mı?
Ramazan çocuklarla kavga ediyordu. Ben de elinden kumandayı aldım.
Kumandayı almış dışarı. Bu kumanda makine üstünde ne arıyor ki dedim. Baktım <laughs> kumandayı almış gelmiş.
Buranın üstüne koydum abi.
O zaman şunu katıyorum içine.
Çizgi film kanalını açtım. Kumandayı da elinden aldım.
Ramazan da küstü mü? <laughs>
Alalım.
Arasından işte.
Aldım.
Ay kız her yerlerim kırılmış ya.
Ankara'da bulunan açık hava müzesi.
Bunlardan
Ah Zühre gelsen azıcık yardım ederdin.
Bilen yok.
Ya gelirdim
Şeker
Ümmaniye bile dedim.
yanına.
kullanan var mı?
Duydun mu Mehmet?
Ümmani vallahi iyi ettin dedim.
Ha?
Kendi yiyeceğini topladın gittin dedim
Ankara'da bulunan açık hava müzesi.
Ankara Müzesi.
ben. O tam sıcak bir de şey.
A ile başlıyor da Ankara değil.
Zor.
Adamlar bana dedi <clears throat> sabahla abi bize çay, kahvaltı çay şey yapabilir misin? Vallahi ben dedim bak hanım yok evde. Bu şey de ocak da takılı değil. Ben kendim bile iki gün üstünde çay içmeyeyim sabahla evde dedim ben. Ne yapacağız o zaman dedi. Ben size dedim ben ne derseniz getiren dedim. Ben kola 7 gün ne derseniz o bakkaldan söyle.
Demleyi verirdik deseydin.
Bize dedim ben peynir getir madem zeytin ekmek al da gel dedi. Bir de kola al da gel dedi.
Hani bizi demlerdi.
Gittim 2,5 kilo kola.
Benim termos var.
Bir topak peynir.
Çay
30
Bak be.
termosu ha.
bardaklık.
Bir topak peynir. Bir de zeytin aldım. 5 liralık şöyle bir siyah zeytinden. 4 de ekmek aldım. Hepsini yemişler. Bir kez öğlenle gittim. İkişer tane etli pide yaptırdım geldim. Verdim. Onlar da yediler. Kola aldım. Gene 2,5 kilo bir kola. Bir de 6 tane de ayran dedim ben.
Çay termosu vardı bizde 30 bardaklı.
Dinle ya ne uğraşacağım onunla ya ne uğraşacağım. Vallahi ben çay demleyemem dedim. Bak ben size gene bir kola 7 gün bir şey getireyim dedim. Ben meyve suyu ne isterseniz getireyim dedim ben. E o zaman sen bize kola getir madem. Gittim bir kola aldım geldim.
Pürtme.